Houston, Tranquility üssü konuşuyor. Kartal indi. Tekrar ediyorum.
Ben küçük bir kızken insanlar her zaman büyüyünce ne olmak istiyorsun diye sorarlardı.
Tranquility üssü konuşuyor. Kartal indi.
Ve ben de her zaman yukarıda çalışmak istediğimi söylerdim.
Görev başarılı.
Bir mühendis olarak. Çocukluk kahramanlarınızın izinden gidebileceğiniz böyle bir işin hayalini kuruyorsunuz. Ve tabii ki benim için Apollo görevleri bu insanların Ay'a adım attığını görmek ve NASA için bir mühendis olarak çalışmak. Sadece bir hayaldi. Ne istediğimi biliyorsunuz. İşte ben de buradayım diyebilmek.
Sadece bir düzine Amerikalı ay yüzeyinde toprağa tekmeledi. Bu siyasi bir gündem tarafından yönlendirilen cesur ve tehlikeli bir mühendislik başarısıydı.
Apollo programı önemliydi çünkü gezegenimizden ayrılıp Ay gibi bir nesneyi ziyaret edebileceğimizi gösterdi. Ancak bundan sonra yapmak istediğimiz şey gezegenimizin dışında Ay gibi başka bir gezegen yüzeyinde yaşamak ve çalışmak. Bu kabiliyeti geliştirerek hem bilimi anlamak için hem de sadece bizim neslimiz için değil, gelecek nesiller için de ekonomik öneme sahip olabilecek birçok önemli varış noktasına sahip olan iç güneş sistemine nasıl gidebileceğimizi öğrenebileceğiz. Bu da bizim için çok ufuk açıcı olacak.
Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ay yüzeyine yumuşak ve sert iniş yapan uzay araçlarıyla inmişlerdi. Sovyetlerin Luna 24'ü programın su izleri içeren toprak örneklerini geri getiren sonuncusuydu. 1970'lerden bu yana bilim ve teknolojinin büyük bir kısmı ilerledi. Dünya siyaset mekanizması evrim geçirdi. Yeni ortaklıklar kuruldu, yeni oyuncular gökyüzüne baktı ve son zamanlarda özel girişim buna meydan okumaya başladı. Ayda kullanılabilir su olabileceğine dair ufak bir ipucuyla birlikte Adli Tıp Odağı Güney Kutup bölgesine çevrildi. 90'lı yıllardaki bilimsel programlar Ay'a yeniden odaklandı. Japonya, Ay araştırmalarını yeniden canlandıran ilk ülke ve toz toplama görevinde Heaton'la Ay yörüngesine ulaşan üçüncü ülke oldu. Amerika Birleşik Devletleri de bunu NASA ile ortak bir askeri proje olan Clementine'le takip etti. Ay yüzeyinin haritalama araştırmasını, yerçekimi verilerini ve Güney Kutbu'ndaki bir kraterde kalıcı karanlıkta gizlenmiş olası su buzunun kanıtlarını tamamladı. 4 yıl sonra Lunar Prospector, ay kaynaklarının, yerçekiminin ve manyetik alanlarının haritasını çıkardı ve kraterlerde saklı su buzu olduğuna dair daha fazla kanıt ortaya çıkarmak için yüzeyin güney bölgesine de çarptı.
Avrupa'nın ay araştırmalarındaki bu yeniden canlanmaya katkısı Smart 1'in fırlatılmasıyla başladı. Bu küçük iyon tepkili uydu yüzeydeki önemli kimyasal elementleri katalogladı. Ayrıca Ay'ın yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Dünya ile Theias adı verilen daha küçük bir gök cisminin çarpışması sonucu oluştuğu teorisini de güçlendirdi. Japonya'nın ikinci sondası Japonya'da daha çok Kaguya olarak bilinen Selene'ydi. Ay kabuğunun kapsamlı gözlemlerine devam etti ve aynı zamanda ay yörüngesine ilk yüksek çözünürlüklü kameraları taşıyarak bize engebeli yüzeyin daha net bir resmini verdi. Görevi tamamlandığında yüzeye çarpması için yönlendirildi. Bu kez Hindistan tarafından bir başka kabiliyet kanıtı. Ayrıca bir NASA mineraloji haritacısı ve çarpma sondası da taşıdı. Ayın güney kutbunda gizlenen suyun doğrulanmasında kilit bir rol oynamıştır. 8 ay sonra NASA Ay keşif aracını ya da LRO'yu fırlattı. Son birkaç yılını Ay dünyasını sofistike sensörlerle haritalamak ve taramakla geçiren LRO, zengin veriler sağlamaya devam ediyor.
Ay keşif aracı, adından da anlaşılacağı gibi Ay'a yönelik bir keşif görevidir. Görevimiz çok güçlü bilimsel araçlardan oluşan bir ekiple Ay'ın tamamının atlasını çıkarmak ve bir yerde çok detaylı bir şekilde incelemek. Topografya, dağ yükseklikleri, madencilik, sıcaklıklar, kaynakların bolluğu, Ay'da su bulunması gibi ilginç bir olasılık da dahil olmak üzere. Tüm bunları bir yıl boyunca Ay'ın üzerinde alçaktan uçarak bir veri setinde bir araya getirdik ve bu sistemleri tasarlayan, sahaları seçen insanların bizi Ay'a götürmek için ihtiyaç duydukları verilerdir.
Bu robotik görev Haziran 2009'da faaliyete başlamıştır. Sensör paketinin sadece Ay için değil, Güneş sistemi boyunca gezegensel süreçleri anlamak için bir çerçeve olarak çeşitli bilimsel hedefleri yerine getireceği umuluyordu.
LRO araç takımı 6 araç ve bir teknoloji göstericisinden oluşmaktadır. Bunlar bize ayın termal haritasından küresel topografyaya ve en önemlisi ayda su buzu gibi kaynakları aramaya kadar çeşitli veri setleri sağlamaya yöneliktir. Ayda nereye gideceğimizi, güvenli iniş alanlarını ve yakın gelecekte insan keşfi umuduyla ay karakolları gibi şeyleri nereye koyacağımızı bilmemiz için tüm paket bir haritadan çok bir atlas sağlamalıdır.
LRO ve diğer sondalardan gelen veriler, Ay yüzeyinin evrimine ve neden Dünya ile tamamen aynı elementlerden oluştuğuna dair net bir görüntü çiziyor.
Dünya Teyas çarpışmasından sonra soğuyan Proto-Ay, daha sonra yörünge enkazlarından kaynaklanan birkaç büyük çarpışmaya maruz kalmış, bunlar Mars'ta dahil olmak üzere en büyük yüzey özelliklerinin çoğunu yaratmıştır. Ayın tanıdık manzarasını çizen milenyumlar boyunca kraterleşme durmaksızın devam etmiştir.
Benim adım Lynn Carter, araştırmacı bir uzay bilimciyim ve Goddard'da gezegensel jeodinamik grubunda çalışıyorum. Gezegen yüzeylerinin jeolojisi üzerinde çalışıyorum. Dünya, Ay, Mars ve Venüs. Diğer gezegenleri inceleyerek Dünya hakkında pek çok şey öğrenebilirsiniz. Örneğin Dünya'da çok sayıda aşındırıcı süreç var. Bilirsiniz, yağmur yağar, yüzeyin bazı kısımlarını yıkar, kabuğu geri dönüştüren levha tektoniğine sahibiz. Ancak diğer gezegenlerde bu süreçlerin gerçekleşmesi gerekmez. Örneğin Ay'a baktığımızda çok daha eski bir yüzey görüyoruz. Ay'daki çarpma kraterlerini Güneş sisteminin erken dönemlerinde kaç çarpma olduğunu ve birbirlerine çarpan nesnelerin boyutlarını anlamak için kullanabiliriz. En sevdiğim şeylerden biri de radarla uzaktan algılama yöntemini kullanmak. Örneğin Mars'ta radarları kullanarak Mars'ın kutup kapaklarının dibine kadar ses çıkarabiliyor ve kutup kapakları içindeki tüm katmanlaşmayı görebiliyoruz. Ay'da ise bunu çarpma kraterlerini incelemek için kullanırız. Bazen bu çarpma krateri olduğunda erimiş büyük tabaka dışarı atılır. Bu erimiş kaya yüzey boyunca akar. Ancak zamanla diğer çarpmaların gelen şeylerle örtülür. Ancak radar tüm bunların arasından geçip gidiyor ve kraterden çıkan erimiş akışın bu güzel görüntüsünü görebiliyorsunuz.
LRO ile birlikte LCROSS ya da Ay krateri gözlem ve algılama uydusu da fırlatıldı. LRO'dan bir süre sonra konuşlandırıldı ve sınırlı bir görevi vardı. Uydu ve onu taşıyan roket kademesi kasıtlı olarak Güney Kutbu'ndaki kraterlere çarptırılmış, LRO ise yörüngede kalarak çarpışmaları gözlemlemiştir. Ay yüzeyinden fırlayan enkaz ve gazlar LROS tarafından yüzeye inerken yakından incelenmiştir. Görevler bu gölgeli kraterlerdeki ay toprağının yararlı malzemeler açısından zengin olduğuna ve ayın kimyasal olarak aktif olduğuna ve bir su döngüsüne sahip olduğuna dair kanıtlar buldu. Bilim insanları ayrıca suyun milyarlarca yıldır güneş ışığı görmemiş, çoğunlukla saf buz kristalleri şeklinde olduğunu da doğruladı. LRO kutup yörüngesinde çalışmaya devam ederek Güney Kutbu'nda gözlemler yaptı ve tekrarlanan uçuşlarla bölgedeki nötron yoğunluklarının ayrıntılı bir haritasını çıkararak ay toprağında hidrojen ve dolayısıyla su bulunabileceğini ortaya koydu. Bu keşfin önemi göz ardı edilemez. Bu kaynağa yerinde sahip olmak, dünyadan Ay'a su getirmenin maliyetinden ve çabalarından bağımsız olmak anlamına geliyor.
Roket yakıtı nefes almak için oksijen, tüketmek ve ekinleri sulamak için su oluşturmak için kullanılabilir, ay toprağından yapı malzemeleri üretmek için diğer işlemlerde kullanılabilir. 2007 yılında fırlatılan NASA'nın 5 Temis uzay aracı, jeomanyetik alt fırtınaların nedenini belirlemeye yönelik 2 yıllık görevlerini başarıyla tamamladı. Mükemmel bir şekilde çalışmaya devam ettikleri için NASA en dıştaki iki uzay aracını Ay'a yönlendirdi. Bu yeni göreve Artemis adı verildi ve Ay'ın yakınındaki manyetosferik ortamı incelediler. Ayrıca yüzey elektrik alanlarının ve güneş rüzgarlarından gelen iyonların ay yüzeyindeki etkilerini gözlemlediler ve manyetik alandaki değişimlerden ayın iç yapısını belirlediler.
Özellikle bulduğumuz şey kutup kraterlerinin çok sıra dışı elektriksel ortamlar olduğu. Güneş rüzgarı aslında güneşten yayılan oldukça ince bir gazdır. Ama bu odadaki gaz gibi nötr bir gaz değil, biraz daha farklı. Aslında çoğunlukla serbest iyonlar ve serbest elektronlardan oluşan bir gaz. Bu yüzden bir kutup kraterinin yanından geçerken elektronlar aslında iyonların önünde kraterin içine dolacaktır. Şimdi ortaya çıktığı gibi amber kutup elektrik alanı olarak adlandırılan bir elektrik alanı yaratır ve bu elektrik alanı iyonları harekete geçirir.
Kutup kraterlerindeki bu gizli buzu ve diğer uçucu madde depoları yüzlerce voltluk tehlikeli bir elektrik yükü tarafından korunuyor olabilir.
3, 2, 1, 0 ve Grail ile Delta 2 ayın merkezine doğru yolculuk için kalkıyor.
Grail, Ebb ve Flow adlı iki sondadan oluşuyordu. Ve tek bir uçuş yolunda birbirine bağlanarak ayın yerçekimi alanını incelediler ve bu kabuk kalınlığı atlası gibi haritalar oluşturdular. Ayın içi hakkında çok şey ortaya koyuyor ve hatta bazı sürprizler içeriyor.
2 yıl önce ayın küçüldüğüne dair kanıtlar bildirmiştik. Şimdi ise ayın greben adı verilen yapılar oluşturarak parçalandığına dair kanıtlar bulduk. Yani küçülen ayın her yerde küçülmediği ortaya çıktı. Hatta bazı yerlerde ay aslında biraz genişliyor.
Bu genç grabenleri bulmak gerçekten sürpriz oldu çünkü tüm bu lobat izlerinin bize ayın küçüldüğünü söylediğini düşündük. Peki bize ayın parçalandığını söyleyen bu küçük grabenler bu resimde ne yapıyor? Bunların hepsi birbirine nasıl uyuyor, değil mi? Tüm bunlar ayın nasıl evrimleştiği ve 4,5 milyar yıllık tarihi boyunca nasıl ısı kaybettiği ile ilgili. Karasal gezegenlerin çoğu oluştuklarında sıcaktı ve o kadar ısındılar ki aslında tamamen eridiler. Bu gerçekleştiğinde genel bir büzülme durumunda olacaklar çünkü iç kısımları hala sıcak ve soğuyorlar. Soğudukça küçülmek istiyorlar. Ayın sadece dış kısmı eriyerek magma okyanusu denen şeyi oluşturdu. Ve bu modelde Ay'a etki eden gerilimlerin ya da kuvvetlerin dengesi hem büzülmeyi gösteren bu yavaş loblu yarıkların hem de ayın parçalara ayrıldığını gösteren bu küçük grabenlerin oluşmasına izin verecektir. Ay keşif aracı görevinin gerçekten heyecan verici getirilerinden biri de Ay'daki çok genç jeolojik faaliyetlere dair giderek artan bu kanıtları görmemiş olmamızdır.
Ayın kabuğu yakın tarafta çok daha incedir. Ortalama 68 kilometre kalınlıktadır ve Mare Crisium'un altında 1 kilometreden daha az kalınlığa, Ayın uzak tarafında Korolev kraterinin hemen kuzeyinde 107 kilometre kalınlığa kadar değişir. Ayın mantosu sadece kısmen erimiştir ve Ayın kütle merkezi dünyaya doğru yaklaşık 2 kilometre ötelenmiştir. Bu ve diğer veriler Ay hakkındaki anlayışımızı hızla değiştirdi. NASA, Ay yüzeyindeki olağan dışı elektriksel özellikler ve bunun Ay tozunu nasıl etkilediği hakkında daha fazla kanıt toplamak için Ay atmosferi ve toz ortamı kaşifi LADEE'yi araştırmaya gönderdi.
Çok daha yüksek irtifalarda daha az toz parçacığı çarpması gördük. Ancak LADEE ile alçaldıkça daha fazlasını gördük. Ve bu çok çok dik bir yükselişti. Dolayısıyla ayın yüzeyine çok daha yakın bir uzay aracıyla çalışıyorsanız, robotik bir iniş aracı ya da insan iniş aracı gibi karşınıza daha çok toz çıkacaktır.
Bu sonda yüzeye doğru hızla alçalarak uçmuş ve sonunda yüzeye çarpmıştır.
Ateşleme, gaz verme, uçuş aşaması, yükseliş.
Bu Morpheus, robotik, kendi kendini yönlendiren bir iniş aracı. Siz ona nereye ineceğini söyleyin. O da gerisini kendi başına hallederek en güvenli rotayı bulsun ve kayalık tehlikelerden kaçınsın. İSA da aynı işlevi yerine getirmek üzere otonom bir iniş aracı geliştiriyordu.
Lunar Lander küçük ama çok zorlu bir görevdir. En önemli kısmı iniş, tehlikelerden kaçınma, navigasyonla ilgili yenilikçi çözümler gerektiren Ay'ın Güney Kutbu'na iniş yapmaktır. Ve aslında düşünecek olursanız rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu yeni nesli ortaya çıkaracak olan görevdir. Navigasyon ve yönlendirme algoritması ve yazılımı.
Ancak bir mali yıl uzayda uzun bir süredir. NASA artık Ay'a insan göndermeye pek ilgi duymuyor. Sıkı bir şekilde Mars'a odaklanmış durumdalar. Avrupalılar bütçe kesintilerine gitti. ESA'nın iniş aracı şimdilik rafa kaldırıldı. Bu da Rusya ve daha genç oyuncular olan Çin, Hindistan ve Japonya'nın yanı sıra önce robotları, sonra da insanları Ay'a göndermek için aynı teknolojiyi geliştiren birkaç özel şirkete açık kapı bırakıyor. Tüm bu süre boyunca Çin Ulusal Uzay İdaresi ya da CNSA iki yörünge keşif uydusu Chang'e 1 ve 2'yi fırlattı. Sonra da Chang'e 3'ü ayın etrafında dolaştırdı. Ayda kalıcı bir insanla üs kurmaya kararlılar. Bütün planlar bunun üzerine yapılıyordu.
Bence bunun sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünyada bu kadar çok insanda yankı bulmasının nedeni herkesin gökyüzüne bakıp ayı görebilmesidir. Ve bence pek çok insan Apollo'nun Ay'a ilk ayak basışını hatırlıyor. Ve siz de gökyüzüne bakabiliyorsunuz. İnanıyorum ki insanlar Ay'la bir somut bir ilişki kurabiliyorlar ve bunun bir parçası olmak istiyorlar. Benim teorime göre insanlar neden bu kadar bağlı?
Ay gerçekten de cezbedici bir ödül. Çinlilerin şu anda Ay'a iniş aracı ve keşif aracı var. Sırada Japonya ve Hindistan var. Güney Kore'nin yanı sıra Rusya, Kanada, Fransa, İtalya ve Birleşik Krallık'ta Ay'a ilgi duyuyor. Özel teşebbüs Google Lunar X Prize'da bir atılım yaptı. 30 milyon dolarlık ödül, Ay'a bir robot indiren ve en az 500 metre keşif yapıp yüksek çözünürlüklü görüntüleri dünyaya ileten ilk özel şirket olma şerefinin yanında sönük kalmaktadır. Şu ana kadar 4 güçlü aday var. Barcelona Ay ekibi, Galactic Suite Design tarafından yönetilen bir şirketler konsorsiyumu. İlgi alanları uzay teknolojisi ve turizm odaklı endüstri.
Penn State Lunar Lion ekibi, öğretim üyeleri ve öğrenciler Ay'a iniş yapacak, ardından tekrar havalanacak ve ödülün gerekliliklerini yerine getirmek üzere yer değiştirecek bir uzay aracı geliştiriyor. Moon Express, platin, titanyum ve nadir bulunan helyum 3 izotopu gibi değerli kaynakları için Ay'da madencilik yapmak isteyen bir grup uzay ve Silikon Vadisi girişimcisidir. Son olarak Astrobotic Teknoloji, Alcoa ve Caterpillar gibi diğer şirketlerin desteğini alan Pensilvanya merkezli bir şirkettir ve SpaceX Falcon 9 fırlatma aracında bir fırlatma rezervasyonu yapmışlardır. Ay'a gitmek bir şey, orada kalmak başka bir şeydir.
Apollo'ya birkaç günlüğüne gitmek ve güneşin sessiz olduğunu bildiğinizde ya da güneşin sessiz kalmasını umduğunuzda gitmek ve kanser ve benzeri riskleri hesapladığınız, o riski aldığınız ve kısa bir görev yaptığınız bir şeydi. Orada daha uzun süre yaşayacaksınız. Gitmek için yeterince iyi anlamanız gerekir. İşte kendimi korumak için yapmam gerekenler.
LRO görevinde aradığımız şeylerden biri de yüksek radyasyon ortamının keşif kabiliyetimizi nasıl etkileyebileceğidir. Yani kameralar ya da iletişim cihazları getirirsek bunların kozmik radyasyondan nasıl etkileneceğini biliyorsunuz. Kendimizi olduğu kadar ekipmanlarımızı da korumamız gerekiyor.
Ay'a geri dönebilmek istiyoruz. Böylece orada uzun süre yaşayabilir ve Ay'da çalışabiliriz. Bu yüzden gidilecek en iyi yerleri bulmamıza ve oraya nasıl güvenli bir şekilde geri döneceğimizi belirlememize yardımcı olabilecek bir göreve ihtiyacımız var.
Diğer kaynaklarla karşılaştırdığımızda güneş enerjisi hemen erişilebilmesi ve ulaşılabilmesi açısından çok daha avantajlı. Diğer kaynaklardan faydalanabilmemiz çok daha uzun zaman alabilir ancak güneş enerjisi hemen faydalanabileceğimiz bir şey.
İster suya sahip olmak için buz olsun, ister ihtiyacımız olan şeyleri yapmak için ham madde olarak kullanabileceğimiz potansiyeller, mineraller olsun.
Tüm büyük oyuncular birçok çeşit ay üssü tasarlamış ve planlamıştır. NASA, ESA ve özel yüklenicilerin çizim tahtasında konseptleri vardır. Ay uydularından çevre, kaynaklar, kozmik radyasyon tehlikeleri hakkında daha fazla bilgi geldikçe bu planlar gelişmektedir. En sonuncusu 3 boyutlu baskı teknolojisini kullanmaktadır. Tüm zorluklara ve güçlüklere rağmen pek çok kişi 10 ila 15 yıl içinde üs kurmak için kesin istekte bulunmuştur. Bazıları bilimsel araştırma için, bazıları ise ticarileştirme ve turizm için.
Bazıları test pilotları ve bilim adamları yerine hostesleri ve şarap servisçilerini göndermeyi tercih ediyor.
LRO ile yaptıklarımıza ve ardından gelenlere baktığımızda derin bir etki göreceğimizi düşünüyorum. Gerçekten de insanoğlunun bu gezegenden kalıcı olarak ayrıldığı, aydan başlayarak güneş sistemine doğru ilerlemeye başladığı küçük bir ilk adım olduğumuzu göreceğiz. Eğer bu gerçekleşirse, tarih geriye dönüp baktığında bu sefer Ay'a geri döndük, bu sefer kaldık ve oradan devam ettik diyeceği derin bir gelişmenin küçük bir parçası olacağımızı düşünüyorum.
Ay'ı incelemeye devam ettikçe ona dair anlayışımız gelişiyor ve bize sadece zaman içinde nasıl evrimleştiğine dair değil, aynı zamanda Güneş sistemimizdeki diğer kayalık gezegenlerin nasıl bu hale geldiğine dair de yeni bilgiler veriyor. Yeni görevler, yeni araçlar ve yeni teknolojilerle Ay hakkındaki bilgilerimizi geliştirmeye ve Güneş sistemimizin tarihini daha iyi anlamaya devam edeceğiz.